HAUNGA Warrior slotu ne zamandır aklımdaydı. Hep bu slotun drop veri tabanını çıkarmak istiyordum ama Cosper'lardan hiç fırsat bulamıyordum. 7/24 Cosper istilasında olan bir slot HAUNGA Warrior. Cosper'ların sevgilisi ve benim dandik karakterimi çok zorlayan, çok ama çok zorlayan bir azman mob HAUNGA Warrior arkadaşlar. Beni uğraştıran videolardan birisi oldu ama 700'e yakın bir örneklemi çıkarmış olduk. Gelin şimdi hassasiyet, Pareto ve simülasyon analizlerimizle veri tabanımızın, istatistiksel modelimizin bir özetini geçelim. Gelelim veri tabanımıza. Daha önceki veri tabanı videolarımızda gördüğünüz gibi her bir item'ı teker teker objesiyle, satış fiyatıyla, özellikleriyle detaylı modellemiştik. Ancak burada bir talihsizlik yaşadım ve item drop'u olarak aldığım eşyaları sattığım videoyu bulamadım arşivimde. Dolayısıyla her ne kadar bunların şekillerinden veri tabanı fiyatlarını aşağı yukarı bilsek de yaklaşık bir değer koymuş olacağım. 13 adet çöp item tabir edeceğimiz item drop'u aldık. Bunlarla ilgili varsayımlarımıza birazdan geleceğim ama öncelikle ana droplarla bir başlayalım istiyorum. Öncelikle slotun coin kazancı güzel arkadaşlar. Yani 1.4M'lik kazancımızın 873K'sı coin'den geldi. Mob başına yaklaşık 1300 coin atan bir slottan bahsediyoruz. Coin drop'u fena değil. 5'li 3'lü okla benim dandik çar bile genelde 2 seferde falan kesebiliyordu. Tabii ki biraz eli yüzü düzgün okçuyla rahatlıkla bir beşli bir üçlüye slota tek atabilirsiniz. Hatta bir beşliye dahi tek atabileceğiniz bir slottan bahsediyoruz. Bunları kendinizde kendi karakterinizin gücünü test ederek deneyebilirsiniz. Ben 10.98 mob kesebildim dakikada. Bu çok önemli bir varsayım. Pek çok YouTube videosunda videoları izlediğinizde şunu görmüyorsunuz. Videoda izlediğiniz karakter dakikada kaç mob kesiyor? Sizin karakteriniz dakikada kaç mob kesiyor? Ben size varsayımlarımı en şeffaf şekilde ortaya koyuyorum ki sizler de bu videodan maksimum verimi alabilin. 10.98 mobla çıkartılan verilerdir ama hassasiyet ve simülasyon analizimize geçtiğimizde bu sayıları birazcık mıncıklayacağız ve farklı varsayımlarla nerelere geldiğimizi de göreceğiz. Öncelikle slotun en yüksek oranda düşen drop'u %26 ile Talisman of Talia. Zaten biliyorsunuz bütün denemeleri %100 DC Flash'la yapmıştık. DC Premium ve DC Flash'la yapmıştık. %26.0 net 26 drop'u var arkadaşlar. Tam 177 adet Talisman of Talia aldık. Şu bir tanesini sayacı durdurduktan sonra aldığım için görselde 178 olarak gözüküyor ancak net rakam 177'dir. 681 adet mob'dan 177 adet Talisman of Talia aldık. %26 bir drop oranından bahsediyoruz. Şimdi ben bunu NPC satış fiyatından hesapladım. Direkt NPC'ye satarım diye. Ancak bunu pazarda satabilirsiniz, Talia yapabilirsiniz. Yani aslında biz burada en muhafazakar varsayımla hareket etmiş oluyoruz. Tabii ki bunun pazar fiyatı ben baktığımda pazarda Destan 3'te yoktu. Destan 2'ye şu an premiumum bittiğim için giremiyorum. Zaten daha önceki videoda da premiumumu bir süre uzatmayacağımı belirtmiştim. Bu videoyu da premiumum bitmeden önce çekmiştim. Ancak kendi sunucunuzda pazardaki Talisman of Talia'ların kaça satıldığına bakarak burada varsayımınızı ona göre güncelleyebilirsiniz. Ben en düşük NPC satış fiyatından hesaplamış bulunuyorum. Ardından %22.8 Haunga Warrior Blood drop'umuz var. O da zaten şu görmüş olduğunuz ikinci drop oluyor arkadaşlar. Haunga Warrior drop'umuz da maalesef satılamadığı için 0 olarak geçiyoruz Haunga Warrior Blood'ı. Çünkü satışı olmayan bir item. Ardından da 13 tane çöp item aldık. Açıkçası beni çöp item drop sıklığı bakımından biraz hayal kırıklığına uğrattı bu slot. Çünkü çok az drop atıyor arkadaşlar. Yani burada çöp item farmı hakikaten yapmak çok mantıklı değil. Düşen itemların şeklinden artık o kadar geniş bir item veri tabanımız oldu ki hem görsel veri tabanımız hem fiyat veri tabanımız o kadar genişledi ki artık düşen itemların resminden fiyatını az çok veri tabanımızda biliyoruz. Örneğin iki tane Warscyther'ımız olduğunu, biri Battlescyther, biri Warscyther olduğunu burada görüyorsunuz. Mesela bunlara baktığımızda arkadaşlar Warscyther'ın 12.5K, Battlescyther'ın da aynı şekilde 12.5K satış fiyatı olduğunu görebiliyoruz. Veya bir başka item burada Priced Iron Star olduğunu bunun mesela görmemiz mümkün. Görsel veri tabanımızdan şu şekilde çıkartıyoruz. Bir normal Iron Star var, bir de Priced Iron Star var. Priced Iron Star'ın fiyatı da şu şekilde yapalım. Gördüğünüz gibi 3.5K, yani değişkenlik gösterebiliyor. Burada bir Mithril Staff'ımız var. Ona da bakalım. Mithril Staff'sa 16.5K. Ben dolayısıyla 10K gibi bir yaklaşık değer aldım. Özellikle bow'ların satış fiyatı biliyorsunuz daha düşük olacaktır. Burada bir tane Red Eye Staff'ımız var. Son olarak da ona bakalım. Yani burada yaklaşık bir rakam alacağız. Gördüğünüz gibi 3.5K. Yani bazı Warrior ve Priest itemları 15K edebilmekle birlikte şu son olarak da Club'a bakayım. Onun ederi biraz daha fazladır diye düşünüyorum. Price Spike Club 16.5K, War Club'da 18K. Yani şu Price Spike Club, şu da War Club arkadaşlar. Dolayısıyla 10K gibi bir ortalama değerle gidiyoruz. Ben bunun kabaca isabetli olduğunu düşünüyorum. Slotun çöp item drop'u %1.9'dur. Yani yaklaşık %2, belki de 2 diye kodlamışlardır esas datada. Ama %2 civarı kestiğiniz 100 Haunga Warrior'dan yalnızca 2 tane çöp item alırsınız. Onların da ortalama değeri gördüğünüz gibi 10K civarı kadardır. Şimdi bütün bunları bir araya topladığımızda gelelim simülatörümüze. Öncelikle full Genie ve Genie Hammer'la kestiğinizde ve 90 dakikada bir RPR'ye gittiğinizde, ki bence bunu 60 yapmakta fayda var. Çünkü yani mesela Uruk Tron'da, Uruk Blade'de falan direkt tek atıyorsunuz. Burada pek öyle bir şey mümkün değil açıkçası. Yani en azından benim için öyle olmadı. Saat başı RPR sanki daha mantıklı gibi veya ikisinin ortası 75 dakikayı alalım ama yani dediğim gibi bunu kendi karakterinizin realitesiyle modellemeniz sizin açınızdan en sağlıklısı olacaktır. Ben 10.98 mob kesmiştim. Çift slotta normalde 10 mob ve 30 saniye respawn süresi üzerinden baktığınızda 20 mob'a kadar maksimum çıkabilirsiniz. Yani 10.98 çok düşük bir sayı aslında. Sizin keseceğiniz muhtemelen 15-20 arasında olur eğer sağlam bir char'ınız varsa. Örneğin 17 mob kestiğinizi düşünelim. 240 coin wolf masrafı. Ben 10K'lık dakikada 10K bir pot masrafı koydum ki bunu da yine ben varsayımlarımı en şeffaf şekilde size gösteriyorum. Sizin kendi karakterinizin gerçeği üzerinden burada kendi modellemenizi var, yaklaşımınızı yapmanız dediğim gibi en sağlıklısı olacaktır. %5'te KS oranı varsaydım ki bu slotta KS'ler olabiliyor, görev yapmaya gelenler oluyor ve bu varsayımlarla slotun günlük getirisi 8M oluyor arkadaşlar. Şimdi peki farz edelim ekranın başında durdunuz, RPR'nizi kendiniz yaptınız. Yani Genie Hammer'ınız yok farz edelim. Eğer Genie Hammer'ınız olmazsa 20 saatte slottan 13.3M gibi bir kazancınız olabiliyor eğer RPR'yi kendiniz yaparsanız. Eğer Genie de kullanmaz, benim gibi full elinizle keserseniz ve bunu 20 saat yaparsanız ki yani yapmayın tabii öyle şeyler ama farz edelim ki o zaman da günlük getirisi slotun 30M oluyor arkadaşlar. KS oranında daha maksimalist bir varsayımlarla ilerler. KS'yi de sıfırlarsak günlük 31M gibi bir getirimiz oluyor. Aslında bu slotun getirisi muhtemelen burada gördüklerinizden fazla. Çünkü izlediğim 1-2 videoda şunu gördüm. Bütün gün aralıksız Haunga Warrior kesip böyle bir buz, 2 bes, 1 bes, 1 buz, 2 buz falan gibi droplar alabilenler olmuş. Arada bir de MS alanlar da olmuş ki ben şahsen hiç MS almadım. Ama eğer bütün gün keserseniz muhtemelen birer ikişer buz falan da alabilirsiniz slottan. Dolayısıyla bunu aslında bir nevi yani o kadar da maksimalist bir varsayım olduğunu düşünmüyorum. Eğer MS Bus Pass drop'unuzda alıyorsanız, alabilecek kadar uzun durmayı düşünüyorsanız slotta pekala günlük 30M civarı bir getirisi size slotun olabilir. Eğer ki Genie ve RPR'yi kendiniz yapmazsanız. Eğer Genie ve Genie Hammer'la ilerlerseniz, şunu da şöyle yapalım. O zaman günde 10M civarı, eğer bir günde 4 saatini dönmeyeceğinizi varsayalım. Yani 20 saat aktif olacağınızı varsayarsak 10M civarı bir getiriniz olur. Ayrıca bunun üzerine de günde birer bus bes aldığınızı farz edersek bu 15M'e 16M'e çıkabilir kabaca. Dediğim gibi izlediğim bazı videolarda bütün gün kasıp çok az sayıda da olsa bus bes alanlar vardı. Ben almadım ama kendiniz bunu kendi varsayımlarınızla modellemeniz sizin açınızdan en sağlıklısı olacaktır. Son olarak da daha önce Uruk Blade'de, Worm'da, Kekon'da yaptığımız gibi slotun maksimum farm varsayımını modelleyeceğiz arkadaşlar. Yani eğer ki biz şuradaki 41.8 M'lik günlük ciro varsayımıyla Bütün sunuculardaki Haunga Warrior slotlarını dönsek ne kadar en maksimalist şekilde ne kadar bir farm potansiyelinden bahsediyor oluruz. Ya da bir başka deyişle bu Cosper'lar, biliyorsunuz sürekli Cosper'ların aktif olduğu bir slot burası. Bunlar ne kadar kazanıyor olabilir? Maksimum tepe kazanç ne kadar olabilir bunlarda? Bunu modellemeye çalışacağız. Bu varsayımlarla tabii ki Genie Genie Hammer varsaymıyoruz. 18.5 gibi bir mob varsaydım orada, yani 20'ye yakın olacağını düşünerek zaten yani direkt mob doğar doğmaz özellikle Battle Price Cosper'lar rahatlıkla öldürüyorlar. Bu şekilde de bir maliyet varsayımı yaptık. Dakikada 240 ben Wolf diye düşündüm. Tabii genelde belki Battle Price'ın kitap masrafı gibi bunu düşünebiliriz. 10K civarında bir pot masrafı dakikalık koymuş olduk. Ve bu varsayımlarla 24 saatte tabii aslında formülümüzü burada değiştirdik. 24 saatte maksimum 41.8 M'lik bir kazançtan bahsediyorduk. Şimdi buradaki Uruk modelimizi öncelikle bir kopyalayalım. Buna da Haunga Warrior model diyelim. Burada Uruk Blade ile ilgili kısımları Haunga Warrior ile değiştirelim. Şunun yanına alalım. Burada bazı varsayımları değiştireceğiz. Öncelikle bir slot, yani biz burada aslında çift slot Haunga Warrior döndük. Yani dolayısıyla burası çift slot Haunga Warrior olacak. Tüm Haunga Warrior'lar da 5 slot olduğu için aslında bunun 2,5 katı olacak. Yani 9 ile çarpmıştık çünkü bir Haunga Warrior, bir Uruk slotunu 9 farklı Uruk-hai Blade Tron olarak modellemiştik. Ama burada daha farklı bir durum söz konusu. Biz çift slot Haunga Warrior yaptık. Normalde 2,5 slot var. Bunu çarpı 2,5 diyelim. Şu şekilde aylık ve yıllık olarak da geliştirelim. Hem tabi MC hem Lüfer tarafı olduğu için 2 ile çarptık. Ardından kamp sayılarını, güncel GB fiyatlarını dikkate aldık ve bütün bu varsayımlarımızın sonucunda geldiğimiz yer günlük, pardon yıllık slotun farm potansiyelinin 13 milyon, yaklaşık 13 milyon Türk lirası olduğu. Bunun temelinde de zaten hesapladığımız gibi varsayımlarımı olabildiğince şeffaf şekilde ortaya koydum. 41.8 M'lik günlük ciro varsayımı mevcut. Bunu bütün slotlara yaydığımızda, modellediğimizde kamp sayıları GB fiyatlarıyla hesaba kattığımızda toplamda 12.9 M, yaklaşık 13 milyon Türk lirası karşılığı bir farm potansiyelinden buradan bahsediyoruz. Görüşlerinizi, yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoya seriden dislike'ları ateşlemeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayın. Hadi eyvallah.